yerinde kendimi göreceğim, bazen Firavun'un yerinde kendimi göreceğim. Firavun'un yerinde göreceğim, diyeceğim ki acaba benim nerem Firavun'a benziyor? Orayı törpüleyeceğim. Musa Aleyhisselam'ın yerine koyacağım, acaba nerem eksik Musa'ya benzeme konusunda tamamlayacağım. Böyle karşılıklı kendime ayna yapıp Kur'an okumazsam ya da hadisleri bu şekilde okumazsak gerekli olan bize ait öğütleri çıkartamayız. Şimdi İsa Aleyhisselam'dan bahsediyoruz. O da az bir bölüm değil Kur'an'da anlatılan. Meryem annemizden bahsediyoruz. Bir bayandır diyerek benimle alakası yok şeklinde düşünmeyeceğiz. Meryem validemizde bir kul örneği sergileniyor. Ayna, ayna yapacağız. Ben o kul diyor muyum diye bakacağız. Aynen bunun gibi şahısların anlatıldığı yerlere kendimizi yerleştirmek gibi Hazreti Muhammed salat ve selam milyarlar kere ona olsun. Allah şefaatlerine hepimizi nail kılsın. Allah izini takip edenlerden cümlemizi inşallah nasip etsin hepimize. Aleyhisselamla diyaloğa geçen, konuşma yapan, karşılıklı sohbet eden bir sahabe ile ilgili hadis okuduğumuzda hemen ne yapacağız? Kendimizi o sahabenin yerine koyacak ve Resul-i Ekrem'i can kulağıyla dinlemeye koyulacağız. Ebu Zer onlardan bir tanesidir. Bir soru sormuştur, cevabını almıştır. Hadi ekstra Peygamber aleyhisselam Ebu Zer'i görünce ehliyetli, liyakatli, anlatılanları kapan ve muhafaza eden bir insan olduğunu, öğrendiklerini uygulama imanına sahip bir insan olduğunu görünce arttırmış bir iki nasihati daha, çok önemli gördüğü, bize duyurmayı istediği. Onu da işledik. Yetmedi, Peygamber Efendimiz'i bulmuşken demiş Ebu Zer, Ya Resulallah bana biraz nasihati arttırır mısın diye söylemiş. Zidni zidni diye diye üç dört sayfalık bir nasihat, bir konuşma haline gelmiş. O ikili yalnız konuşma. Bana artırır mısın ya Resulallah? Biraz daha nasihat eder misin ya Resulallah diye Allah Resulü Aleyhisselam'ın Ebu Zer'e yaptığı nasihat uzunca bir yer tutmuştur. İşte onu işliyorduk. Aslında ya Resulallah arttır, hayatım için nur olacak, aydınlık olacak, önümü aydınlatıp beni riske girmeden, sağa sola savrulmadan cennete taşıyacak amelleri öğret diye biz de peygambere arttır arttır diyeceğiz. Sanki demiş gibiyiz, o da arttırıyor. Bakın yeni bir bölüm.
Sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ebu Zer'e bana nasihatini biraz arttırır mısın ya Resulallah dedikten sonra geçen hafta aleyke bitilavetil Kur'an bölümünü işledik. Sana Kur'an'ı okumanı emir buyuruyorum. Ama bu okuma bir gazete okuyuşu değildir. Tilavet ile kıraatın farklılığından bahsetmiştim. Kıraat, gazeteyi de okursanız kullanılan bir kelimedir. Kıraattır o. Mecmua okursanız kıraattır. Yolda yürürken bir tabela okursanız o da bir kıraattır. Kur'an okursanız o da bir kıraattır. Hepsine aynı kavram kullanılır. Ama Kur'an için Cenab-ı Hak daha özel bir kavram seçmiştir. O da tilavet. Tilavet nedir? Kişi, okuyan kişi okuduğu metni, bu metin beni bağlar, emirse yapmaya yöneleceğim, yasaksa kaçınacağım şeklinde kendini sorumlu kılarak okursa bu okumaya tilavet denir. Kur'an böyle bir okuyuş istiyor. Sorumlu kılan okuyuş, yük yükleyen bir okuyuş. Bizden yaşam bekleyen, amel bekleyen bir okuyuş. Bu niyet ve maksatla yaptığımız Kur'an okumaya tilavet denir ama sorumluluk yüklemeden, yüklenmeyi düşünmeden yaptığınız okumalara da kıraat kavramı kullanılır. Aleyhisselam'ın tavsiyesi ne bize Kur'an'la ilgili? Aleyke bi tilavetil Kur'ani demiş. Kur'an'ı tilavet etmeni sana emrediyorum. Buna yapış demiş. Sonra ne demiş? Ve zikrallahi. Aleyke bi tilavetil Kur'ani ve zikrillahi. Kur'an'ı okumanı tavsiye ederim. Bir de Allah'ı hep zikretmeni. Şimdi Kur'an okudunuz, yolda okudunuz, yatarken okudunuz, kalkarken okudunuz, açarken okudunuz ama bitti hafızanızda. Okuduklarınız bu kadar. Kur'an'ı okuyamadığınız haller de var. Peki o yerde Allah'la irtibatı nasıl devam ettireceksiniz? Aleyke bi zikrillahi ile devam ettireceğiz. Yani Allah'ı konuşacak, onu zikredecek, onu yüceltecek, baktığımız manzarada ona ait bir hakkı görmeye çalışacak ve Allah'ım subhansın, Allah'ım hamd sahibisin, Rabbim en büyük ekber sensin, la illa ente diyerek ondan başka ilahın olmadığı zikrini yapa yapa, la havle ve la illa billah diyerek Cenab-ı Hakk'ı farklı farklı şekillerde yüceltmeye yöneleceğiz. Bu da zikir. Kur'an'a artı bir müminin Allah'la irtibatının devamını sağlayan en önemli amellerdendir.
En önemli amellerden. Zikrullah ile ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş bakın. Hazreti Yahya aleyhisselamın kendi ümmetine mutlaka iletmesi için Allah'ın ona indirmiş olduğu mesajlar. Yahya, git bu mesajları kendi topluluğuna duyur demiş. Hazreti Yahya biraz geciktirmiş olayı. Öğütler var ama halka ulaştırmamış. Allah'ın kullarına onu ulaştırmamış. Yani ne yapmış? Allah'la kullar arasında elçi olarak seçilen zat aleyhisselam bu görevini ifa etmemiş. Geciktirmiş. Etmeyeceğim kastından dolayı değil. Ama nasıl edeyim yahu diye münkir bir topluluk, azgın bir topluluk, alaycı bir topluluk, güya sözüm ona dindarlar, İsrailoğullar, Yahudidirler ama Yahya'yı öldüre, öl, öldürmeye varan bir kindarlıkları, bir kıskançlıkları, azgınlıkları da var. Nitekim Yahya şehit edilmiştir. Babası Zekeriya aleyhisselam da şehit edilmişlerdir. Onların katlettiği bir insan, iki peygamberdir. İsa aleyhisselamı çarmıha germeye teşebbüs etmişlerdir. Kendilerince germişlerdir, öldürmüşlerdir. Meryem validemize zina ettiği iftirasını yayan topluluktur o günün İsrailoğulları. İsrailoğullarının istikametin inhiraf etmiş haline Yahudilik diyoruz biz. Yoldan çıkış haline isim olarak Yahudilik diyoruz. O gün o Yahudiler Hazreti Yahya'nın öğütlerini dinlemeye asla tahammülleri yoktu. Bu bir çekingenlik oluşturuyor Hazreti Yahya'da. Emirleri al ve duyur diye emir almış şu mesajları ama iletemiyor bir türlü. Geciktirmiş bir, iki, üç. Cenab-ı Allah Hazreti İsa'ya o dönemde yine peygamberdir. İki peygamber var. Hatta Yahya babası Zekeriya üç peygamber var. Bazen bir köye üç, beş, on, yirmi, elli, yüz, üç yüz peygamber gönderildiği vakidir. Aynı anda. Geçmişte peygamberler sık sık ve yekün olarak fazlaydılar. Bizim bugünlerde alimler için yakıştırdığımız şeyi Cenab-ı Hak o gün peygamber olarak seçmiştir.
Yani teşbihte hata olmasın, Allah yanlışsa affetsin. Eğer Muhammed Aleyhisselam'la peygamberlik bitmemiş olsaydı bizim aramızda bugün birkaç tane peygamber olacaktı Antep'te. Ya da Urfa'da bir baş, birkaç tane daha peygamber. Ya da Adana'da birkaç tane daha peygamber olacaktı. O kadar sık. Niçin? Olay ciddi bir olay. Cenab-ı Hak rehbersiz bırakmak istemez kendi kullarını. Ve hiçbir topluluğa mesaj indirmeden, peygamber göndermeden cezalandırmaz onları. Hazreti Yahya geciktirince Hazreti İsa'ya emir buyurur Allah. Bu mesajları, bu mesajları Yahya kendi topluluğuna iletsin. Değilse sen ilet. Hazreti İsa Yahya Aleyhisselam'a gelir ve Cenab-ı Hakk'ın buyruğunu ona söyler. Eğer sen yapmayacaksan ben yapacağım. İsa diyor, sen yaparsan beni Allah'ın hışmından kim kurtarır diyor. Azabından beni kim kurtarır diyor. Hemen ciddiyetini işin kavrayıp koyuluyor topluluğun önüne çıkmaya. Çıkıyor ve onlara diyor. İlettiği mesajlardan bir tanesi zikrullah ile ilgili, bakın ne diyor. Ne muazzam bir din değil mi? Tarihin derinliklerinde kalan bir hakikati Allah seçmiş ve bize kadar iletmiş. Bugün ben Hazreti Yahya'nın topluluğuna Allah'tan alıp iletmeyi emrolunduğu bir bilgiyi paylaşacağım. Bu muazzam bir imkan bizim için. Hamdü senalar olsun Allah'a. Yahya konuşacak, biz dinleyeceğiz. Bakın ne diyor. Allah size kendisini zikretmenizi emretti. Bilir misiniz? Zikir derken hakikatiyle ilgili aklınıza ne gelmeli? Zikir ne gibi bir şeydir? Ne kazandırır size? Zikir hangi tür belaları savar? Ne avantajı vardır? Ne fayda sağlar? Bakın size bir örnekle anlatayım diyor. Allah o örneği de Hazreti Yahya'nın dilinden bize iletiyor. Zikrin örneği şudur. Bir adam düşününüz. Düşman kendisini takip ediyor. Buldu bulacak gibi çok yakınlaşmış. Kaça kaça adam canhıraş bir ordudan kaçıyor. Bir düşman ordusundan. Önünde büyükçe bir kale görür. Büyükçe bir kale. Sağlam, muhkem kapıları olan bir kale. Eğer o adam düşmanın şerrinden, saldırısından, katliamından kendini kurtarmak istiyorsa kaleye girmelidir. Girerse kurtulacaktır. Ama girmez, dışarıda kalırsa düşman Düşmanın en, eli onlar, onun ensesindedir. Yakalayıp öldürecekler. İşte zikrullah en büyük düşman, şeytana karşı mümini koruyan bir kale duvarı gibidir. Bir kale gibidir. Sürekli Allah'la olun, şeytan varsın pusuda yatsın ama sizinle olamaz. İğfal edemez. İğfal edemez. Kalbinizi kendisiyle meşgul edemez. Sizi dürtemez, sizi yönlendiremez, tahrik edemez, kötülüğü yaptırtamaz. Zikrullah'tır koruyacak olan. Evet, aleyke bitilavetil Kur'ani ve zikrillahi. Kur'an'ı okumanı sana tavsiye ederim ve bir de Allah'ı bol bol anmanı. Niçin? Çünkü bir kaledir Allah'ı anmak. Günün başından başlar kul Allah'la irtibat kurmaya, gecenin kendisinden geçeceği uyku haline kadar devam eder. Evinden çıkarken, sofrasına otururken, kalkarken, suyunu içerken, yatarken, yürürken, iş yerinin kapısını açarken, bir müşteriyi karşılarken ya da gönderirken, işçisine muamele ederken, dinlenirken vesaire bütün hallerinde kul Cenab-ı Allah'ı anarsa o yaptığı işlerin hiçbirisinde şeytanın payı olmayacaktır. Şeytan mahrum kalacaktır. Zikrullah. Size Allah'ı zikretmeyi tavsiye ederim. Ve bakın sallallahu aleyhi ve sellem zikrullah için ne buyuruyor? Yahya'dan dinledik, bir de Efendimiz'den dinleyelim. Ela unebbiukum bi hayri a'malikum. Dikkat edin Müslümanlar. Çok önemli bir söz söyleyeceğim. Bir hakikati size anlatacağım. Nedir bu hakikat? Amellerinizin biliyor musunuz en değerlisi hangisidir? Biliyor musunuz amellerin en temizi, amellerinizin en temizi hangisidir? En arınmış, en duru, en temiz olanı hangisidir? Biliyor musunuz amellerinizin sizin melikiniz, hükümdarınız, Rabbiniz, yaratıcınız yanında en kıymetli olanını biliyor musunuz? Söyleyeyim mi diyor. Yaratıcınızın yanında en kıymetli ameliniz hangisidir söyleyeyim mi? Sizin derecelerinize derece katan, sizin günahlarınızın affını sağlayan en hayırlı, en yüce, en değerli ameli size söyleyeyim mi? Sizin kantar kantar altın ve gümüş, mark ve dolar infakınızdan daha hayırlı olan ameli size söyleyeyim mi?
Sizin düşmanınızla karşılaştığınız zaman o canınızı bırakmanızdan daha değerli olan ameli söyleyeyim mi? Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar yüce amel, bir ameli tanıtıyor bize. En hayırlı amel. Melik Allah'ın yanında en kıymetli amel. Bizi en çok arındıracak amel. Bizim derecemize derece katacak olan amel. Var olan servetimizin tümünü kantar kantar altınlar olsa, servet olsa, hazineler olsa, infaktan daha hayırlı olan ameli söyleyeyim mi? Onu sadaka olarak dağıtmaktan daha hayırlı olan ameli söyleyeyim mi? Düşmanınızla karşılaştığınız zaman canhıraş savaştan sonra bedeninizi o meydanda teslim etmekten, şehadetten daha yüce olan ameli söyleyeyim mi? Ve söylüyor. O zikrullah'tır. Allah'ı zikretmektir. Ya Resulallah diyorlar. Ya Allah'ı zikir bu kadar bu kadar değerli mi? Yani bir insanın kendi canını Allah yolunda feda etmesinden de değerli mi? Evet diyor. Hatta bir insan kendiyle birlikte bütün servetini feda etse ancak zikrullah'ın hayrına ulaşmış olur. Zikrullah meğer amellerin ruhu imiş. Bedende ruhun olmayışı, bedende bedeni ne anlama getiriyorsa, zikrin olmadığı salih bir amel de ameli o hale getiriyor. Ölü bir amel olur. Hani şöyle bir tarif vardı sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen. Bu çok önemli muhterem Müslümanlar. Amelleri sıralıyor aleyhisselam. Size en hayırlı, en üstün namazı söyleyeyim mi diyor. Buyurun ya Resulallah diyorlar. Allah'ı içinde en çok hatırladığınız, yani Allah'ı en çok zikrettiğiniz namaz, en üstün namazdır. Ya zaten insan Allahu Ekber ile zikre başlamıyor mu? Ama o zikir değilmiş meğer. Telaffuz etmek dilimizle, ezberden bir şeyi konuşmak zikir değildir. Konuştuğumuzun aklımızda ve kalbimizde oluşturduğu tesir, kavradığımız mana, anlamdır zikir olan. O konuştuğumuz ifadelerle Allah'la ilgili aklımıza gelen manalardır zikir olan. O manalar yoksa, akıl payını almamış, kalp payını almamışsa, dil sadece bir ezberi tekrar etmişse ona zikir denmez. Ona zikir denmez. Bakın Allahu Ekber ile başlıyoruz. Subhaneke'yi okuyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin Rahman Rahim Maliki Yevmiddin diyoruz. Allahu daha sonra bir zamm-ı sure okuyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Subhane Rabbiyel Azim diyoruz. Semi Allahu limen hamide diyoruz. Bunları zikirden saymıyor Allah.
E zaten namaz işte bu. Dilimizde konuştuğumuz da tesbihattır, Kur'an'dan ayetlerdir, zikirlerdir. Bunu zikir saymıyor. Ya neyi zikir sayıyor? Bu yaptığınız, bu yaptığınız okumaların, okuduğunuz ayetlerin, yaptığınız tesbihatların içinde Allah'ı en çok hatırladığınız, yaptığınızın anlamına en çok sahip olduğunuz namaz hayırlıdır diyor. İşte zikir odur. Hatırlamaktır. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ne hatırlıyoruz? Ar-Rahmanir-Rahim. Aklımıza ne geliyor? Allah'la ilgili. Semi'allahu limen hamideh. Ne geliyor aklımıza? Allahu Ekber. Zihnimizde ne çağrışıyor? O anda ne geçiyor? Kalbimiz ne tür bir tesir altında? İşte zikir odur. Varsa bir tesir zikir odur. Değilse o zikir değil. Devam ediyor sallallahu aleyhi ve sellem. Haccın en faziletlisini söyleyeyim mi diyor. Buyurun ya Resulallah diyorlar. En faziletli hac, Allah'ı en çok hatırladığınız, Kur'an'ı ifadeyle söyleyeyim, Allah'ı en çok zikrettiğiniz hactır diyor. Ya zaten hac, lebbeykle başlayan o hac sonuna kadar zikir değil mi? Değil ama onu zikir saymıyor. O zikirler sırasında Allah hatırımıza geliyor. Onunla ilgili yüceltme mi var? Yüceltiyorsak. Onunla ilgili bir bağlılık sözü mü var? Bağlanmaya karar veriyorsak. İşte onu anlatan ifadeleri zihnimiz ve kalbimiz anlıyor ise odur zikrullah. Hac o zaman kıymet kazanacaktır. Sonra zekatı söyler, sonra cihadı söyler Peygamber Efendimiz. Cihadın en faziletlisi hangisidir biliyor musunuz? Allah'la teması en çok kurduğunuz, onu en çok andığınız, yücelttiğiniz cihat en faziletli cihattır. Öyle sloganlarla meydana atılmak değildir. Bir kahramanlık duygusuyla gidip düşmanla savaşmak değildir. Tahrike gelmiş duygularla meydana atılmak değildir cihat. Cihadı üstün kılan bu değil daha doğrusu. Cenab-ı Allah'la kurduğunuz, onun istediği tarzda bir bağ, bir ilişki, bir zikirdir cihadı üstün kılan. Bütün diğer ameller böyledir. Zikrullah, Allah'ı zikret diyor sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Zer'e. Ebu Zer durur mu? Bulmuş. Habire Efendimiz'den alıyor, yükleniyor. Diyor ki ya Resulallah bana biraz daha arttırır mısın diyor. Ya bu öğütler dehşet önemli öğütler yani. Al bu öğütleri, öğren, uygula, tereddütsüz cennete yolun açılsın. Tam bir din özetidir.
Bir din özeti. Bana biraz arttırır mısın ya Resulallah diyor. Aleyhisselam normal şartlarda her insana bu kadar uzun konuşmaz. Ama Ebu Zer olunca kalbi ve aklı onun koruyucu bir kap gibidir. Alır, sindirir, amele döker ve aktarır. Tavizsiz bir insandır. Öyle Cenab-ı Peygamber'in öğütlerini öyle amele koymuş ki, yani hiçbir tereddüt uyandırmadan, tereddüt duymadan, motamot peygamber ne dediyse yapan bir insandır Ebu Zer radıyallahu anh. Almış ve uygulamış. Dünyalıklardan mahrum yaşamış olsun. Gam çekmiyor ki adam. Müslümanlıktan insan gam çeker mi? Allah'a iyi mümin oluşundan dolayı gam çeker mi? Hayır. Ebu Zer'i şimdi anlatmayalım. O daha önce de zikri geçmişti. Biraz arttırır mısın deyince Allah Resulü Aleyhisselam, bende on sekizinci madde ama öğütler, baştan beri gelen öğütler arasında herhalde otuz küsürüncü öğüttür bu. İyyâke ve kesretid dahiki. Aman ha, çok gülmekten uzak dur diyor Ebu Zer. Çünkü çok gülmek kalbi öldürür. Kalbin ölümü durması değildir. Kalbin ölümü duyarsı, duyarlılığının bitmesidir. Hissinin bitmesidir. Hassasiyetinin körelmesidir. Allah'la irtibatının kesilmesidir. Kalbin ölmesi odur. Çok gülmek işte bu ölümü hızlandırır. Çok gülmeyin diyor. Çünkü gülmek kalbi öldürür. وَيَذْهَبُ بِنُورِ الْوَجْهِ ve yüzündeki salih amellerle sağlanan nur çok güldüğünde kaybolmaya yüz tutar diyor. Gitmeye yüz tutar. Yüzdeki nuru alır diyor çok gülmek. Sallallahu aleyhi ve sellemin fakirlik getirir dediği bir davranıştır çok gülmek. Bu normal şartlarda gülmeyi anlatır. Ama insanları güldürme pahasına, güldürmek için Cenab-ı Hakk'ı küstürecek, öfkelendirecek türden konular konuşarak güldürmek zaten adamın işini bitirir. Allah korusun. O laneti hak ettiren bir davranıştır. Lanet olsun Allah'ı öfkelendirip sırf insanlar gülsün eğlensinler diye konuşan kimseye. Lanet olsun. O gülmekten zaten bahsetmiyoruz. Normal şartlarda bir gülme. Onu bile çoğaltmayınız. Resul-i Ekrem'in kahkahayla güldüğüne hiç kimse şahit olmamıştır.
Kahkaha şeytandandır. Ama tebessümlüdür Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Son bir yılını dışarı, dışarı bırakın, ömrünün geri kalan yirmi iki yılında hep tebessümlü davranmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, çok gülmeyiniz. Çok gülmek kalbi öldürür ve yüzünüzdeki nuru giderir. Bir de fakirlik getirir. Nitekim Allah'ın en çok öfkelendiği üç insan vardır diyor. Birisi çoğaltmak. Gece yetmiyor, gündüz de yatıyor adam. Gece, yat, gece yetmiyor dediğim o uykusunda ne sabah namazı var adamın ne yatsı namazı var. Gündüz yetmiyor dediğim o uykusunda vakit namazları da geçmektedir. İşte Allah'ın en çok öfkelendiği insanlardan bir tanesi budur. Uykuya namazı feda eden bir insan. Uykuya Cenab-ı Allah'a kulluğu feda eden bir insan. İkinci insan, Er-raculu yukthirul ekle ve la yusemmillah ala ta'amihi ve la yahmidehu. Bir adam daha Allah'ın en çok öfkelendiği kişidir. Kim o? Yemeği çok yer, çok içer ve ne yemeği yediği sıra ne bitirdiği sıra Cenab-ı Allah'la irtibat ve ilişki kurmaz. Allah'tan geldi. Ya Rabbi minnettarım sana. Rahman, Rahim, seni yücelten isimle başlıyorum. Bu aldığım enerji sana itaata kullanılacaktır. Ya Rabbi senin için, seninle, sana göre diyerek başlayan bir insanın yemesi hariç. Bitirdiği zaman Allah'ım övgüler senindir. Sen lütfetmeseydin benim bunu elde etmem mümkün değil. Yine sana minnettarım ve sana bağlılığa kullanacağım deyip hamd ile bitirmeyen insan Cenab-ı Allah'ın en çok öfkelendiği ikinci insandır. Üçüncü insan kimdir? Çok gülen insandır diyor. Aslında gülünecek şeyler olmamasına rağmen alışkanlık edindiği için çok gülen insan. Bu da kalbi öldüren ve fakirliği insana miras bırak- bıraktıran bir davranıştır. Uzak durunuz çok gülmekten, gülmeyi çoğaltmaktan diyor sallallahu aleyhi ve sellem. İnşallah önümüzdeki hafta susmayla ilgili ve devamında cihatla ilgili Efendimizin son öğütlerini Hazreti Ebu Zer'e işleyeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.